Magic Oyuncusu kanalından herkese merhaba. Ben Önümüze. Arkadaşlar bugün sizlerle acelem var. Mouse'umu parçalayacağız. Acelem olmadığı bir zamanda yapacaktım. Şimdi Molofa İstanbul'a gidiyoruz. Şimdi mouse'umu ilk önce bir göstereyim. Şöyle bir saniye. Bekleyin de bir daha yerleştirmedim. Aha, oluyor lan giriyor. Onu arkadaşlar gördünüz, mouse ortasını söktüm şurada. Dönen kısmı. Şimdi gördüğünüz gibi aldım böyle söktüm şuradan. Aldım böyle söktüm bunu böyle full. Parçaları burada görüyorsunuz. Sonra İçini göstereyim size, yeşil bir yer. Orayı sökmeyeceğim. Elektrik çarpabilir. Zaten başka sökecek bir yer. Ha. Arkasını sökeceğim. Şu pilin takıldığı yer. Oradan sökelim, başlayalım sökmeye yani. Nereye vuracağım anasını satayım, yer yok ki vuracağım. Sökeceğim bir yer lazım bana kısacası yani abi. Neyse arkadaşlar bu kadar sökülü. Oy, tablete düşünce bir şey ama. Arkadaşlar 3 parça birden şöyle ay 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 kırılacak be. Neyse orada şurada megabyte yazıyor. Orayı bıçakla sökeceğim. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. İşte Molof'a gideceğiz. Eve geri döneceğiz. Yenisini aldım ben zaten. Arkadaşlar göstereyim yenisini. Berbat ötesi. Bir saniye. Ben videoyu durdum geri. Evet arkadaşlar geri döndüm. <laughs> Göster. Allah'ım. Arkadaşlar bu araba değil. Görüyorsunuz. Frisbee. Böyle mi? İşte böyle mi görünüyor? Yok abi bildiğiniz frisbee yazıyor şurada. Sizde ters gözüküyor. Onu düzeltemem. Frisbee yazıyor. Mouse'umuz. Bir saniye. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu iğrenç, yani güzel aslında. Yani bir güzel yanında. Ortası biraz sert. Şekil görüyorsunuz. Ama çift basıyor ortasında. Bakın çift basıyor. 2-3 kere bastıktan sonrasına bakın. 1 2 3 3. Görüyorsunuz çift basmaya başlıyor. O güzel. HGS ne lan? Arkadaşlar GP yani dayanıklılığı herhalde bu. 1200 yani bunu bir sürü pil var. Dörtlü dörtlü. O, ofis ne? Official 3 butonu varmış. 3 butonu. Bir burası, bir burası, bir de burası.
USB diyor bir de. Arkadaşlar şurada göstereyim size, şu gördüğünüz USB girişini şu tak diye bilgisayara takıyorsunuz. Herhalde 2.4 şeyi bunun. Slow. O bile ters. Arkadaşlar 2.4 yazıyor. Bu herhalde pili mi ne ya? Yok, anlamadım. Neyse. Eski mouse'um. Bir saniye, ben bir eski mouse. Oh. Gelmişim geçmiş mouse. Oy ay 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 ay. Abi neyse. Eski mouse'umla karşılaştıralım. Hangisi daha iyi? Eski mouse'umun şekli daha güzeldi. Yani karşılaştırabiliyorum. Siz de karşılaştırabiliyor musunuz acaba? Gitti güzelim mouse. 1-0 yenildim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.